Türkiye'nin ilk ve tek havacılık, uzay ve teknoloji festivali Teknofest ilk olarak hangi yıl düzenlenmiştir? A 2007, B 2013, C 2018.
Teknofest'e katılmayı çok istedim. Ben Manisa Soma'da yaşayan birisi olarak İzmir'e geldiğinde, geleceğini duyduğumda çok mutlu olmuştum. İlk defa bu sene galiba İzmir'e geliyordu. Ama fırsat olmadı. Bir türlü günlerimizi ayarlayamadık. Ama bu Teknofest atılımının yakın zamanda olduğunu düşünüyorum. İşte 2007 senesi biraz eskide kalıyor bunun için. 2013 senesinin de ya yine de emin olamıyorum ama bana en yakın gelen şık şu an için 2018 senesi. Şu an için yani en yakın olduğum şık olarak 2018 senesini söyleyebilirim.
Onaylıyor musunuz?
Onaylayayım, onaylıyorum.
Pekala, bakalım.